Gelecek Tahmin Ofisi'nden herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bilim kurgu hikayesi yazımı ve analizi yapmayacağız. Bunun yerine farklı bir video çekmek istedim. Sizinle bugün bir soru paylaşacağım ve bu soru üzerine isterseniz düşünebilirsiniz, isterseniz düşünmeyebilirsiniz. Ama bu soru bence dünyadaki en önemli soru ve bu sorunun cevabını bulabilmenin bence tek yolu bu soru üzerine daha fazla insanın düşünmesini sağlamak. En azından akıllarının bir köşesinde bu sorunun olmasını ve durmasını sağlamak olduğunu düşünüyorum. Böyle düşünmemin nedeni de aslında bizim topraklarımızda doğmuş, hatta benim bir zamanlar yaşadığım ve sevdiğim, şu anda da aile üyelerimin yaşadığı bir yerde gerçekleşmiş ve gerçekleşmiş bir olaydan dolayı. Bu yer Milet, bugünkü adıyla Milas. Aslında Milas Didim arasında bir yer Milet antik kenti. Bugünkü soruyla olan bağlantısı da bugünkü bence dünyanın en büyük sorusuyla, en önemli sorusuyla. Diğer sorular çünkü bu sorunun yanında birazcık gereksiz kalıyor. Bu soruyu cevapladığımızda aslında diğer tüm soruları da cevaplamış gibi oluyoruz. Fakat işin trajikomik kısmı da bu soru da dünyanın tabii ki cevaplaması en zor, belki de imkansız sorularından biri. Neyse, Milet'e geri dönecek olursak. Bugünkü soruyla bağlantısı ne? Şimdi milattan önce 600 yılında Milet antik kentinde hikayemize ana karakterinin şu anda videolarda bahsetmemek ama hikayenin isminden anlayacağınız gibi tik bir Anaksi. Anaksi kısmına ilham veren, yani benim bu ismi koymama neden olan kişi Anaksimandros. Milattan önce 600 yılında Milet antik kentinde yaşıyor. Bugünkü Milas, Didim civarlarında bir antik kent burası. Ve o dönemin genel geçer kabul edilen evren tasviri ve dünya tasviri şu şekilde. Dünyamız düz, yassı bir tepsi şeklinde ve bu tepsi bir kaplumbağanın ya da işte bir boğanın boynuzunda duruyor.
Anaksimandros bu soru üzerine düşünüyor. Yani bu olay üzerine düşünüyor. Ve burada bir mantık hatası olduğunu fark ediyor. Bu mantık hatası nedir? Anaksimandros diyor ki eğer dünya bir şeyin üstünde duruyorsa, bir kaplumbağanın üstünde duruyorsa veya bir boğanın. Peki diyor bu kaplumbağa veya boğa neye basıyor? Yani neyin üstünde? Yani onun altında da başka bir şey var. Peki diyor onun altındaki şeyin altında ne var? Onun altındaki şeyin altında ne var? Anaksimandros fark ediyor ki eğer dünyayı bir nesnenin üstüne koyarsak o zaman o nesnenin altında da başka bir nesne olması gerekiyor. O nesnenin altında da başka bir nesne olması gerekiyor. Ve bu böyle sonsuza kadar gidiyor. Yani günün sonunda bir nesne olmalı ve o nesne hiçbir şeye, altında hiçbir şey olmaması gerekiyor mantığını anlıyor. Ve bunun üzerine diyor ki bence diyor dünya hiçbir şeyin üstünde değil. Dünya diyor havada asılı duruyor. Düşünebiliyor musunuz? Milattan önce 600 yılında sadece saf mantığı kullanarak neredeyse hiçbir gözlem yapmayarak, elinde hiçbir bilimsel veri olmadan Anaksimandros milattan önce 600 yılında dünyanın şu anki durumda gerçekten bildiğimiz gibi, yani ben, tabii ki onun tanımladığına göre durumlar çok farklı ama genel konsept olarak konsepti milattan önce 600'de düşünerek doğru tahmin ediyor. O tahmini yaptığında muhtemelen bu tahminin doğru olduğunu düşünmemiş olabilir veya o dönemin sokaktan geçen birine bunu anlattığında biri muhtemelen ya <laughs> Anaksimandros bize taşak mı geçiyorsun? Dünya nasıl havada durur? Bir şey havada duramaz. Bir şeyi alırsın böyle bırakırsın yere düşer. Altında bir şey olması lazım der. Genel gözlem bu şekildedir. Ama Anaksimandros'un aklına gelen ve bir tık daha ileriye taşıyarak, düşünceyi bir tık daha ileriye taşıyarak bulduğu bu fikir sonra bizim yaptığımız gözlemlerle, araçların gelişmesiyle doğru çıkıyor. Ve Anaksimandros'un burada yaptığı bu düşünce, reasoning, düşünce akışı sayesinde o dönem bulunamayacak, hiçbir alet olmamasına rağmen bulunamayacak bir çok büyük bir keşfi yapıyor ve fark etmeden yapıyor.
Bir tane daha var bu arada, bir tane daha anlatayım. Anaksimandros aynı zamanda diyor ki, bu aslında gözlemle. İlki tamamen saf düşünceyle yaptığı bir keşif. Bunu da biz bu arada nereden biliyoruz? Anaksimandros'un direkt bir eseri yok ama Aristoteles'in Gökyüzü Üzerine diye bir eseri var. Gökyüzü diye eserinde bu Anaksimandros'un bu şeyinden bahsediliyor. Bu fikrinden, bu evren modelinden bahsediyor Aristoteles. Bu sayede biliyoruz. Aristoteles de işte milattan önce yanlış hatırlamıyorsam 400 yıllarında falan yaşıyor. Anaksimandros da 600 yıllarında yaşıyor. Anaksimandros bir de bir gün şöyle bir şey yapıyor. Ve yani dolaşırken, dağlarda, bayırlarda dolaşırken bir bakıyor deniz olmayan bir yerde, bir nispeten yüksek bir yerde, denizden yüksek bir yerde midye veya deniz kabuğu tarzı bir şey buluyor. Sonra diyor ki, bunun burada ne işi var? O eskiden diyor, yoksa diyor deniz burada mıydı? Bu da burada kaldı mı? O zaman diyor eskiden diyor deniz buradaysa daha da eskiden diyor deniz daha yukarıda olabilir. O zaman diyor çok eskiye gidersek, en eskiye gidersek, ilk başına gidersek dünyanın diyor tamamı belki de sularla kaplıydı. Dünyanın tamamı sularla kaplıysa o zaman diyor ilk canlı karada yaşayan bir canlı olamaz. Yani ilk canlı bir insan veya karada yaşayan bir hayvan olamaz. İlk canlı denizde yaşayan bir canlı olmalı diyor. Böyle bir fikir yürütüyor ve sonradan Darwin'in evrim teorisiyle biz anlıyoruz ki gerçekten ilk canlılar, tabii ki bu sebepten dolayı değil ama ilk canlılar işte denizde, suda yaşadığı, karaya sonradan çıkıldığı ortaya çıkıyor. Yani buradan çıkardığım şey şu benim. Gerçekten bir olay üzerine kafa yorup düşünürsek bu konuyla alakalı cevaplar bulma ihtimalimiz artıyor elbette. Ve ne kadar fazla kişi düşünürse o kadar artıyor. Şimdi gelelim dünyanın en büyük sorusuna. Dünyanın en büyük sorusu şu an: bir şey neden var? Bakın nasıl var değil. Çünkü bilim genelde bir şeyin nasıl olduğunu çözmeye çalışır. Bir şey nasıl oluyor? Fakat neden öyle olduğunu cevaplamaz. Çünkü amacı da bu değildir. Nedenin cevaplanması İşte felsefecilere kalmıştır veya işte bu konu üzerinde düşünün, felsefeci olmak zorunda değilsin. Bir şeyin nedenini merak eden meraklı insanlara kalmıştır. Ben de bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Bir şey niye var? Neden var oldu? Çünkü bu soru üzerine ilk de biraz düşününce sorunun ne kadar karanlık ve derine gittiğini aslında fark ediyorsunuz. Ne demek istiyorum? Bu soru öyle bir soru ki eğer Tanrı varsa Tanrı'yı bile kapsıyor olabilir. Çünkü bu soru direkt herhangi bir varlığın tamamını kapsadığı için, varlığın tamamını kapsadığı için Tanrı da varsa eğer bir varlık olacağı için onun bile cevaplayamayacağı bir soru olabilir. Bir şey neden var? Bir şey neden var oldu? Çünkü hiçbir şey var olabilirdi. Yani hiçbir şey olmayabilirdi değil mi? Böyle bir ihtimal de vardı. Ama şu an eminiz ki bu gerçek bir simülasyonda olabiliriz, uzaylılar yaratmış olabilir falan. Bakın bu soru bunların da üstünde kapsayıcı bir soru. Tamam, uzaylılar ya şey yaptı, dünyaya koydu bizi. Biz şu anda bir simülasyondayız. Tamam, simülasyonun dışında sonuçta bir şey var değil mi? Peki o neden var? Neden var oldu? İlk şey neden var oldu? Yıllarca filozoflar bu soru üzerine düşünüyor. İşte zaten insanlar da bu soru üzerine düşünüyor ve insanların bulduğu cevap ne oluyor mesela? Gidiyorsun, gidiyorsun, düşünüyor insanlar, takılıyor bir yerde, diyor ki Tanrı var etti. Ama işte sonra genelde mesela böyle dinle alakalı konuşmalarda, dinle alakalı tartışmalarda en çok konuşulan şeylerden biri nedir? Tanrı'yı kim var etti? Aslında bu soru bununla da bağlantılı bir şey. Bu sorunun bir tık ötesi de işte bir şey neden var? Tanrı'yı kim var etti değil de tamam Tanrı'yı da bir şey var etti. E tamam o neden var? <laughs> Yani bütün sorular böyle bu dinle alakalı, felsefeyle alakalı sorular hepsi böyle farklı kanallardan geliyor, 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 geliyor. En sonunda vardığı tek nokta, şöyle Illuminati yapayım. Vardığı tek nokta yine orası oluyor. Bir şey neden var? Şimdi bu soruyu, bununla alakalı mesela bazı fikirler var. Bu soruyu genelde bilim insanlarına sorduklarında, ünlü bilim insanlarına, ünlü bilim insanları diyor ki işte yani biz bununla ilgilenmiyoruz. Biz nasılını? İlk başta nasılı, onların daha doğrusu genelde takip ettiği yol önce biz nasıl olduğunu bulalım. Her şeyin nasıl olduğunu bulursak sonra nedenini de buluruz. Ben bilimin amacının bu olduğunu düşünüyorum. Asıl yani bilim yapan ve gerçekten bu işi bir meslek olarak değil de tamamen nasıl diyeyim, bireysel tatmin olarak yapan ve gerçekten tutkuyla yapan insanların bilimle alakalı, özellikle fizik gibi mesela böyle temel fizikle ilgilenen insanların bu soruyu düşünmediğini zannetmiyorum. Onlar da günün sonunda belki bu soruya cevabına ulaşmaya çalışıyorlar. Fakat yani o demek istediğim şeyi anlayabiliyor musunuz bilmiyorum. Ya da ben bunu mesela aktarabiliyor muyum? Yani bir şey neden var? Ya hiçbir şey olmayabilirdi. Ve işin garip kısmı hiçbir şey olmaması daha da absürt. Hiçbir şey olmasaydı. Çünkü yani bu arada bu soruyla alakalı cevaplarda da böyle bir şey de var. Bu soruyla alakalı düşünceler, cevap demeyelim de bu soru üzerine düşünen insanların fikirlerinden biri de bu. Yokluk anlamsız olduğu için bir şey var. Yani varlığın kendisi bir zorunluluk. Çünkü yokluk hiçbir zaman var olamaz. Öyle bir şey olma ihtimali bile yok. Çünkü bir ihtimal olduğu anda bu direkt bir düşünce, bir fikir oluştuğu anda direkt yokluğun bitmesine neden oluyor. Çünkü burada bahsedilen yokluk şu an biz bir varlık olarak bu yokluk kavramını tam olarak bence kavrayamıyoruz. Yokluğun tamamen hiçbir şey olmaması, yani uzay değil. Uzayda hiçbir nesne olmaması gibi bir durum değil. Yani literally hiçbir şey yok. Böyle bir konsept zaten olamaz diyor felsefeciler ve bu konu üzerine düşünenler. Okey, bu olmayabilir. Ben bunda okeyim. Zaten yokluk üzerine artık düşünmek anlamsız. Bir şey artık var oldu. Fakat soru şu. Yani zaten bu sorunun cevabı yok da zaten bu soruyla alakalı işte mesela bu açıklamayı yapan biri, açıklamayı yapanlara da bu soru tekrar yönelttiğinde onlar da cevapsız kalıyor. Çünkü gerçekten bu soruyu kimse bilmiyor. Bu sorunun cevabını kimse bilmiyor ve kimsenin tam olarak tatmin edici bir cevabı yok ve muhtemelen hiç de olamayacak. Ama Anaksimandros'un verdiği motivasyonla belki de yeterince düşünürsek, tıpkı onun yeterince düşünerek bulduğu gibi o dönem için imkansız bir cevabı belki biz de bulabiliriz. Neydi? Anaksimandros sadece düşünerek, sadece saf mantığı kullanarak dünyanın havada durduğunu doğru tahmin etti. Bunu belki o gün test edemedi ama bugün biz test ettik ve doğru. Şimdi bir şey neden var sorusunu üzerine de Düşünürsek belki biz de cevabını bulabiliriz. Bununla alakalı mesela bu soruyu ötelemek ve bu soruyu artık kafadan atmak için bir şey daha var bu arada. Diyorlar ki bu da aslında bunu da Tanrı'yla ve Anaksimandros'un cevabıyla bağlayabiliriz. Bu konu üzerine, bu soru üzerine genel görüş en tatmin edici diyelim açıklama, cevap demeyelim de açıklama şu an için şöyle. Diyorlar ki işte bir şey neden var, şu yüzden var, bu yüzden var, işte varlık neden var sorusunu biz cevapladığımız zaman o zaman bu soruya da bir, bu açıklamaya da bir neden gelecek. Yani diyelim ki biz bulduk, bir şeyin neden var olduğunu bulduk. Bir şey şu yüzden var. O zaman bu şu soruyu doğuruyor. Peki o neden niye gerçekleşti? Korelasyonu fark ettiniz mi? Bu aslında Anaksimandros'un yaptığı şeyle çok benzer. Anaksimandros ne diyordu? İşte dünya katı bir nesnenin üstündeyse o zaman onun altında ne var? Şimdi biz de mesela bu soruyu soruyoruz. Varlık neden var? Şu yüzden var. İşte dünya kaplumbağa yüzünden var. Kaplumbağa neden o zaman? Gibi mesela bu soruyu sordukça, varlığın nedenini sorguladıkça aynı Anaksimandros'un dünyanın bir şeyin üzerinde durması mantığı gibi sonsuza doğru gidiyor. Bu yüzden de felsefeciler diyor ki ilk şey nedensiz olmalı. Bir tane brute fact denilen, işte bunu da Türkçesi nasıl denir? Katı gerçek diyebiliriz. Katı gerçek. Bir katı gerçek var. O nedensiz bir şekilde oluştu. Ve diğer her şey onun üstüne build etti. Çünkü bir tane nedensiz bir şeyimiz olursa o zaman diğer her şeyin nedenini açıklayabiliyoruz. Yani çünkü zaten onun üzerine build edilmiş oluyor geri kalan her şey. Şu anki en tatmin edici açıklama bu şekilde. Yani diyorlar ki işte bu Tanrı olabilir. Mesela dinlerde ne diyor? Tanrı ezeli ve ebediydi. Yani onun varlığının nedeni yok. Brute fact olarak. Yani işte buna Tanrı da diyebilirsin. Evrenin kendisi ve evrenin fizik yasaları da nedensiz bir şekilde var olmak zorunda diyorlar. Ama İşte bu da bir şekilde insanı tatmin etmiyor. Bir şekilde insanı tatmin etmiyor. Bir şey olması lazım gibi hissediyor insan. Ve bu konu üzerine ben işte sürekli düşünmeye devam ediyorum. Sürekli derken yani bazen işte arada gün, haftada bir, bazen ayda bir, bazen 2-3 ayda bir falan bu soru geliyor aklıma. Sonra tekrar işte bu şimdilik bu açıklama daha mantıklı olduğu için brute fact, yani bir şeyin nedensiz var olması lazım ki onun üzerine bir şey build edilebilsin ve bu sonuç ortaya çıksın'a gidiyorum. Ama yine de bu soru üzerine düşünmeye devam edeceğim illa biz cevap bulduk diye. Çünkü bir cevap bulduk diye soru üzerine düşünmezsek o zaman o işte Antik Yunan'daki sokakta dolaşan adam işte dünyanın kaplumbağa üzerinde olduğunu düşünüyordu ve hayatına mutlu devam ediyordu. Ha, bir de böyle bir şey var. Tabii ki bu sorular <laughs> üzerine düşünmeyip, çünkü bu sorunun cevabını bilmek de insana ne kazandıracak? Bu da soru işareti. Veya onu bildikten sonra ne olacak? Bu sorunun cevabını bildikten sonra ne olacak? Onu da bilmiyoruz ama bunu da cevabı bilmeden bilemeyiz. Yani cevabı öğrendikten sonra ona karar vermek bana daha mantıklı geliyor. Belki işimize yaramayacak, belki hiç tatmin edici bir cevap olmayacak ki bilimden gördüğümüz kadarıyla gerçek her zaman en beklenmedik olan olmuştur. Yani oluyor. Yani mesela şu an düşündüğümüzde ışığın içinde işte foton veya işte atomlar, elektronlar, yer çekimi gibi şeyler, yani dini hikayelerde anlatılan, dini mitolojilerde anlatılan şeylerden bence çok daha absürt ve saçma. Gerçeğin kendisi her zaman bana daha ilgi çekici geliyor. Çünkü en akla gelmeyen şey hep gerçek oluyor. Yani gerçekte keşfettiğimiz şeyler oluyor. Çünkü insan çevresini gözlemliyor. Çevresini gözlemlemesi üzerine mantık yürütüyor. Ama çoğu zaman bu mantığı kısıtlı bilgiyle ürettiği için, kısıtlı birlikte bir mantık yolu çizdiği için çizdiğimiz mantık yolu genelde yanlış çıkıyor. O yüzden bakalım bu soruyla alakalı nasıl gelişmeler olacak, bizi nasıl şeyler bekliyor. Yapay zekanın bu soruya cevap bulmamızda bize yardımcı olacağını düşünüyorum. Fakat yapay zeka ile alakalı da tabii ki çok büyük bir problemimiz var. Bu da bir dahaki videonun konusu olacak. Yapay zeka ile alakalı problemimiz ve hani bugünkü mesela videonun konusu genel tüm tarihsel İnsanlık tarihine baktığımızdaki en önemli soru ve problemdi. Bir dahaki videomuzda da günümüzdeki bence en önemli soru ve problem ne? Şu anki gündelik hayatımızı, bu dönemi etkileyen en önemli soru ne? Yapay zeka ile alakalı o da. Ona değinmek istiyorum. Bu video serisi bilim kurgu hikaye yazımı ve analizinden farklı bir seri olacak. Bir de böyle bilmiyorum bunun ismini, bu serinin ismini ne koyarım belki. Şu an ilk aklıma gelen isim Rastgele Düşünceler diye bir playlist oluşturmayı düşünüyorum. Onda da böyle sorular üzerine düşünerek videolar çekmeyi düşünüyorum. Ve bu videolarda böyle genelde bir şeye ulaşmak için yapılmayacak. Sadece sizin de aklınızda bu soruları düşünmenize sağlamaya çalışmak olacak amaç yani. Siz de bu sorular üzerine düşünün. Belki siz cevap bulursunuz. Siz cevap bulursunuz. Bu sayede biz de faydalanırız gibi düşünüyorum. Çünkü bir insanın tek başına yapabileceği şeyler değil gibi bunlar. Yani birçok insan oturup ciddi anlamda düşünürse cooperation'la olacak şeyler gibi geliyor ki her zaman büyük başarılar bu şekilde gelmiştir. Tek başına bir insan çok bir şey, büyük bir şey başarması genelde zordur. Birlikten kuvvet doğar. O yüzden umarım bu video sizin aklınızda da bir şey neden var sorusu üzerine düşünmek için tohumlar serper ve sizin de aklınızın bir köşesinde bu soru kalır. Ve belki bir gün hiçbir şey, düşünecek hiçbir şeyiniz <laughs> kalmadığında belki siz de bu soru üzerine düşünürsünüz ve sizin cevabınız benim bulduklarımdan veya başkalarının bulduklarından belki daha doğru olur. Belki o an onu fark edemeyebilirsiniz. Hissedersiniz sadece. Aynı Anaksimandros'un yaptığı gibi. Ama sonradan ileriki dönemlerde belki o bulduğunuz şeyin doğru olduğu ortaya çıkar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.